Hanımefendiler, beyefendiler, nasılsınız, iyi misiniz? Şükür ben de iyiyim. Hepinize hayırlı pazarlar diliyorum. Ben bugün buraya bir sohbete gelmiştim. Sohbete gelmişken de onu bunu çağırdık ettik ve sizlere acayip beygirler göstermeye geldim. Hazır mısınız? Hemen başlıyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada bir tane Taycan'ımız var. dört yüz on beygir. Yanına geçtik. E Q S'imiz var. beş yüz yirmi beygir. Etti mi sana dokuz yüz on? dokuz yüz otuz. Ardından bir tane burada M altmış E X M var. E, onun da altı yüz yirmi beygir var. bin beş yüz elli beygire ulaştık. E, yanında bir tane de i yedi varmış. i yedi de beş yüz on beygir. Özür dilerim, beş yüz kırk beygir. iki bin doksan beygire geldik. Aman ya Rabbi. Burada bir tane long range'imiz var. beş yüz on beygir de bu. Etti size iki bin altı yüz beygir. Burada benim delikanlı yavrum var. beş yüz otuz dört beygir. Hadi size dört beygir iskontosunu yapayım. üç bin yüz otuz beygir yapıyor. Burada da e, milli gururumuz iki yüz yirmilikten ortalama hesaplasak üç bin üç yüz elli beygir yapıyor. Geldik. Burada da <laughs> bir tane yüz otuzluk e, şey var. E, ZOE var. Toplam, toplamda üç aşağı beş yukarı bu yağmurlu güzel havada üç bin beş yüz beygire sizlerle birlikte görmüş olduk. Şimdi diyeceksin ki Engin'cim bu kadar arabayı nerede buldun? Çünkü İstanbul'da bir deneyim merkezi var. Evercharger'ın G O E'sinin bütün arabaları test edildiği, yapıldığı yer. Biz de buradaki arkadaşları sorduk. Gelin şimdi hem G O E'yi inceleyelim hem de yeni teknolojilere bakalım. Murat Bey, sizi şöyle sahnemize doğru alabilir miyiz acaba?
Eyvallah.
Hızlı bir. Ya Murat abi, dışarıda üç bin beş yüz beygir saydı. yedi sekiz çeşit araba. Tüm bunların hepsini de şarj eden bir GOE şarj aleti var. Yani şu anda da Türkiye'de araç piyasası özellikle yüzde onluk Ö T V'den kaynaklı insanların çok büyük bir teva-, te-, te-, tercihi var.
Evet.
Hepsini kusursuzca şarj ettiğini biliyorum. Senden de biraz dinleyebilir miyiz? Nasıl şarj ediyor yani böyle rahatlıkla olduğu gibi?
Valla Engin Hoca, sen ilk baştan beri e, GOE cihazımızı biliyorsun. Bunun en önemli özelliği gördüğünüz gibi mobil olması. Aracın bagajında götür, getir, yazlığa götür, çiftliğine götür, memleketine götür. Ama bu şarj istasyonunun yirmi iki K V A'lık bir gücünün olması, buradaki görmüş olduğunuz Mercedes'inden Porsche'una, Tesla'sından Togg'una, Zoe'sine kadar bütün ama bütün şu ana kadar üretilmiş ve üretilecek tüm araçları bu gördüğünüz küçük bir nokta sekiz kilogramlık gördüğünüz gibi bu cihaz hep, hepsini şarj ediyor.
Destekliyor. Ah, aynen. Şöyle sırtımızda da şeyimizde de e, kullanabiliyoruz.
Evet.
Yağmura karşı dayanıklılığı var. Şimdi dışarıda yağmur.
Evet. Şu anda yağmurun altında, karın altında çok rahat bir şekilde, e, şarj edebiliyor.
E,
Orada bir sıkıntı yok. Şimdi ben size e, bir başka ürün daha, daha yenilikçi bir ürün daha e, bahsedeyim kısaca.
Evet.
Şimdi şu bu elinizde görmüş olduğumuz e, bu adaptör e, bir V iki L adaptörü. V iki L nedir? E, bu özellikle Kore ürünlerinde e, Torres, Ioniq beş, Ioniq altı ve M G, M G dört, e, M G Z S'lerde bulunan bir V iki L özelliği var. Maalesef bu TOGG'da ve e, Tesla gibi araçlarda henüz yok.
Ama TOGG T on F'de çıkacağını söylediler. V iki L, Vehicle to Load, yani bir yere daha elektrik sağlamanı, arabanın içerisindeki hazır elektriği verebilmesini sağlıyor.
Evet.
Şu aparatı arkadaki A C sokete arabaya taktığınız zaman buradan iki yüz yirmi volt priz olarak çıkartıyor. Ama lütfen arabanızın özelliği var mı yok mu diye buna bakın. Mesela ben Tesla'm için bunu alsam bu belki arabanın içinde olabilir ama yazılımsal olarak kapalı.
Evet.
Taktığım zaman iki yüz yirmi volt şey çalışmayacaklar.
Çalışmayacaktır.
Evercharge'dan da e, gelip bunu alabilirler.
Bunu alabilirler.
Bir de burası Kağıthane'de bir yer dostlar. Hem gördüğünüz park yerinin ne kadar güzel olduğunu, tüm ürünleri test ederek, arabanızda çalıştığını görerek, gerçekten eğitimini alarak burada pano bilgilerini, yani nasıl bir hat çekeceğinizi de sizlere anlatıldığı, normal bir doğru ekipmanla evinizden şarj etmeye dair ister iki yüz yirmi voltta ister trifaze kablolarla doğru kablo ölçütleri, doğru bir şekilde e, G O E'yi bağlayacak neler yapmanız lazımı öğrenebilirsiniz sevgili Murat Hocam bunların içinde. Vallahi ekosisteme can veriyorsun abi.
Peki.
Hiçbir şarj istasyonunun böyle bir deneyim merkezi gelsin de hani global markaların, gerçekten G O E de global marka, tam olarak ürünleri deneyebileceği, müşteri anlamında deneyim yaşatabileceğiniz bir yer hazırlamışsınız.
Evet. E, altyapımız nasıl olacak? Soru işaretleri bunlar. Bu arada e, müjde, bunu zaten her yerde de duyurduk. Ortak kullanımlı sitelerde ve apartmanlarda e, site yönetimlerinin çıkarttıkları bir takım zorluklar vardı. Bu zorlukları da aşa, aşabilmek için bir e, ediyor.
Onları da evet, hala devam ediyormuş. Ee, site yöneticileri, bak benim videolarımı gönderiyorlar sizlere. O bizi şey yapmaz diye göreceksiniz. Bir kişinin dava açmasına bakar. Birileri de bana ulaştı. Dava açıyorum ben. Ee, ondan sonra izin vermiyor hala bu genelgelere.
Yani hak, ha, e, hukuk önünde haklılar.
Hakkımı alacağım diye.
Çünkü ortada bir yönetmelik var.
Evet.
Bunun inşaat statüsüne e, de olmadığı zaten altı çizildi. Bir tane kablonun çekilmesi. Bu konularda birazcık daha kolaylaştıktan sonra insanlar birbirlerine yardımcı olduklarında tabii ki bu ekosistem daha genişleyecek. Daha fazla e, bir üye evet e, sahip olacaktır.
Elektrikli arabaya ulaşacak. Siz de Kağıthane'deki ve Ankara'daki e, EverCharger'ın, e, G O E'nin deneyim merkezlerine gelip hem apartmanınıza, yerinize uygun e, projeyi çizdirip e, birlikte çalıştıkları elektrik firmalarına en doğru tekniklerle hattınızı çektirebilirsiniz. O zaman biliyorsunuz ben de Evimde ve yazdığımda mobil olarak GOE kullanıyorum. Murat abi de çok yakın bir arkadaşım. Onu ziyarete gelmiştik çay kahve içelim diye. Şu güzellikleri bir de arkasından dolayı şöyle dönüşlerim bakalım. Neler var neler yok bu arabalarda. Böyle geldik efendim, burada bir Taycan'ımız var. Düz Taycan bu e, ilk çıkanlardan. E Q S Formatiğimiz var. beş yüz seksenlik, of müthiş, tam dolu. M altmış arkadaşlar, öyle şeylerden değil. Ondan sonra xDrive altmış var. Hepsi full dolusu. Goe'nin kendi arabası var. Ve Murat abi <laughs> burada kullanılan bir arabası. Burada da benim yavru var. Dual motoruyla performans. Burada Ethem abi var. Selamlar Ethem abicim. Bu iyilik senden ne haber?
Çekme şey.
<laughs> Tamam, terlikten kestim. Bu da Nürnberg'in Fatihi, Türkiye'nin milli e, gururu. Onu geçtim. Bir de TOGG'ların gururu. Çift rengiyle Ethem abimizin güzel arabası var. O da geldi sohbete, şarj ediyoruz. Hadi Zoe'nin de sizler için arkasını bir çekelim. Tüm hepsi elektrikli. Burada megawatt enerji şey yapıyor olabilirler. Yani gerçekten. Ha gelin onu megawattı da hesaplayalım. Şimdi e, ezberden konuşacağım için dostlar yanlışlık olabilir. Yanılmıyorsam bunun elli altmış civarında bir kapasitesi var. Hadi diyelim altmış. E, seksen küsür var. seksen diyelim yüz kırk. yetmiş beş bu, yetmiş beş bu, yüz elli etti size iki yüz doksan. yüz kilowatt galiba bunun üç yüz doksan. yüz kilowatt da bunun olsa dört yüz doksan. yüz on kilowatt bunun olduğunu hatırlıyorum. altı yüz. E bunun da yüz kilowatt'a yakın. yedi yüz kilowatt saatlik de bir enerjiyi depolama <laughs> kapasitesi var. Yani şu arabaları teorik olarak pillerin üst üste dizsek yedi yüz kilowatt saatle bir evin aşağı yukarı yüz günlük elektriği burada şu anda depolanmış durumda. Ve bunların hepsini şarj eden bir tane de şarj aleti var. Hiçbirini sorun çıkarmadan ister on bir ister yirmi iki kilowatt ya da alt kademelerde e, G O E'den şarj edebiliyorsunuz. Gelelim bunun detaylarını görelim. Buraya çay kahve içmeye bekliyoruz.
Tabii tabii. Hiç alıp almamalar önemli değil.
Aç.
Buyursunlar gelsinler. Bilgi bedava, çay bedava, kahve bedava, güzel sohbet bedava.
Abilik bedava. O zaman bir başka etkinlikte görüşünceye dek esenlikler diliyorum.
Cansın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.